Merhaba sevgili dostlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte FlowerPatch oyununu inceleyeceğiz. Bir NFT gaming oyunu. Enteresan bir oyun. Görüyorsunuz simgesinde. Burada birazcık tohum yetiştireceğiz arkadaşlar biz internet ortamında. Barışçıl bir ortam olması için internet ortamında böyle bir oyun kurguladıklarını söylüyorlar. Videonun başında hemen size şunu ileteyim. Bakın arkadaşlar, bir önceki videomda Mint nasıl yapılır, gaz savaşları, reveal falan derken bir de ücretsiz bir NFT vereceğimizi söylemiştik. Lütfen yorumlara Ethereum adresinizi yazmayın arkadaşlar. Çünkü otomatik filtreliyor, göremiyorum da. Bir arkadaş belki 4-5 defa yazmış, en son görebildim. Hani bir tek onunkini onayladım. Yani onaya gelse sizinkileri de onaylayacağım. Velhasıl kelam bakın burada 8 tane yorum diyor ama şunun içindeki 2 tane de sayarsam 5 tane yorum var. Diğer 3 tanesi görüntülenmiyor. O yüzden Mint nasıl yapılır videomun altına isterseniz benim yorumlarımın altına, isterseniz de farklı bir yere yorum yapabilirsiniz. Ki en azından buradaki etkinlikte kazanma şansınız yüksek. Onu da şey yapabiliriz arkadaşlar. 2 gün sonra salı günü 19.40'da açıklayacağız. Yani 19.40'da açıklamayı yapacağız YouTube kazananını. Twitter'a geldim. Gördüğünüz üzere yecele 10 üzerinden Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Takip bu Twitter RT ve bu tweet'e yapacağınız fav'dan sonra bu küp içinde bir kazanma şansına sahip olacaksınız. Videoyu çekerken sizlere 111 ve 150 numaralı küpleri söylemiştim. YouTube'da iki kişinin yorumunu gördüm 111 diye. O yüzden 111'i YouTube'a, 150'yi de Twitter çekilişine bıraktım. Fark etmez yani, YouTube'da da katılabilirsin, burada da gelip katılabilirsin. Belki şans yardımcın olursa ikisini de kazanabilirsin, 2 adet küpü. Bunu dedikten sonra hemen geri dönelim. Beni takip etmeyi arkadaşlar, hatta zili açmayı unutmayın bence. Çünkü yavaş yavaş bu buraların içerisinde çok şeyleri bulmaya başladık böyle. Sizlere de güzel güzel çekilişler gelecektir. Sizler kazanın. Yani çekiliş aldıktan sonra hem Twitter'da hem YouTube'da alırım. YouTube biraz daha bakana edeni az Twitter'a göre. Bu sebepten dolayı kazanma şansınız da yüksek olur. Ek olarak zaten sürekli yorum yapanlara vesaire elimden geldiği kadar kanal büyüdükten sonra tabii ki, yani biz kanalda kazanabilirsek o arkadaşları da her türlü kazandırmaya çalışırız. Neyse, Flower Patch'teyiz. Flower Patch'te ne yapacağız arkadaşlar? Bu Matic üzerinden oynanan bir oyun. Oynayabilmeniz için OpenSea ya da Flower Patch'in işte NFT'lerini yayınladıkları marketlerden birinde hesabınızın olması lazım.
OpenSea'de nasıl hesap açılır videosu için sağ üst tarafa bakabilirsiniz. OpenSea'de hesap açtıktan sonra bu aramaya Flower yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Flower yazdıktan sonra Flower Patch üzerinde yanında bakın onaylı bir şey de geliyor. O onaylı simgeye tıklayıp Flower Patch'i burada açıyorsunuz. Açtıktan sonra alt tarafta şurada tabii fakir sıralaması yaparsanız, yani yeni oyunlarda bu tarz fakir sıralamalar bence önemli. Önce oyunu öğrenmeniz lazım. Hata yapabilirsiniz. Belki otunuz gidebilir. Zarar edebilirsiniz yani. Neyse. Şimdi burada low to high dedik. Low to high dedikten sonra karşımıza en düşük ürünler geliyor ki 2.4 dolar. Sistemde şöyle bir önlem alıyor arkadaşlar. 2 doların altında satış yapamıyorsunuz. Yani tahmini bu civardan alıyorsan 2.1 ve 2.4 dolardan satışlar yapabilirsin. 2.1'e koysan zaten anında kapışılacaktır diye düşünüyorum. Yani 0.0006 Ethereum'dan bahsediyorum. <laughs> Şimdi dostlar burada herhangi birine tıklayacaksınız. Buy now dedikten sonra checkout diyeceksiniz. Gelen burada imzalayacaksınız ve en son burada onay verip bitireceksiniz. Ben bu videoyu 3. defa çekmeye çalıştığım için 5 tane oldu. Zaten dün akşamdan beri oynuyorum. Bir 2-3 tane de orada almıştım. 2 tane de videoları çekerken aldım. Yani toplam 5 adet var. O yüzden daha fazla almayacağım. Çünkü öğrenmeye çalışıyoruz hala. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Bakın arka temada lav varsa eğer bu lavların üstüne, yani lav arazilerinin üstünde, volkanik arazilerin üstünde bu otu yetiştirebilirsiniz. Arkada ne varsa yani onun olduğu yerde yetiştirebiliriz. Mesela burada ağaç var. Bunun yetiştiği yer farklı, göstereceğim size. Bu dağlık alan sanırım tam olarak boşluk olması lazım. Bunu da gene göstermeye çalışacağım. Bir tek bu ürün yok elimde. Sulu ürünler de yok. Yani suları biliyoruz zaten. Direkt suyun olduğu yerde. Sulu ürün haricinde şu iki üründen var. Nerede yetiştirildiğini biliyorum. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi burada aldıktan sonra Flower Patch'e otomatikman aktarılıyor arkadaşlar. Burada şöyle yapacağız. Şimdi ürünü aldınız ya. Mesela beğenmediniz ya da oynadınız oynadınız, en son satmak istiyorsunuz. Satılığa koyduktan sonra oyun oynayabilirsiniz. Bu ürününüz satılana kadar burada sürekli ekim yapabilme fırsatınız var. Flower Patch'e geliyorum. Önce burayı anlatayım arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Bakın şunu da göstermiş olalım. Flower Patch'in tekrardan OpenSea'den geldik. Nereden girebilirsin oyuna? Bak burada web site yazıyor. Web siteye tıkladığın anda seni oyuna atıyor. Şu Allah'ın cezasının sekmesini kısalım da kaç defa videoyu bu yüzden yeniledim. Her sayfayı yenilediğinizde bunun sesi tekrardan açılıyor. Şimdi arkadaşlar buraya girdiniz. Ben bir tek breed işlemini görmedim. Onu da denedim aslında da olmadı. Hatta breed işlemini yapabilmek için az önceki alımlarım ona uygundu. Bakalım eğer becerebilirsem, doğru şeyler yaptıysak, doğru hamleler, breed yapabilirsem peşine bir video daha çekerim.
Burada arkadaşlar Explorer kısmına tıkladığınızda bitkilerle ilgili bilgiler alabilirsiniz. Market kısmına tıkladığınızda gene buradan ürün alım satım işlemini yapabilirsiniz. Breed işlemi arkadaşlar bir bakıma mint işlemi oluyor. Farklı ürünleri orada breed ettikten sonra bir şans eseri karşınıza farklı bir ürün çıkıyor. Ama nadirlik olarak yani en alt nadirlikleri, hop geri gel, hiç sese başlama. En alt nadirliklerle breed yaptığınızda legendary çıkmasını beklemeyin. Yani efsane çıkmasını beklemeyin. Bir üst nadirlikte maksimum çıkabiliyor ya da kendi nadirliğinde. Şurada arkadaşlar buraya tıklarsanız hem isminizi girebilir hem mailinizi girebilirsiniz. Alt tarafta bütün envanterlerinizi görebilirsiniz. Bakın şu iki arkadaşı ben ekmiştim. Bunların ekime hazır olduğunu söylüyor bana. Biçime. Bunları diyor gel kaldır diyor. Şimdi gireceğiz, onu göstereceğiz. Plant Flowers kısmına tıklarsanız direkt haritada bitkilerinizin olduğu yere götürüyor sizi. En azından farklı farklı yerlerde bitkileriniz varsa bir tanesini götürüyor. Bakın benim bitkilerim şurada iki tane ve burada bir tane. Şu yeşilli alanlar arkadaşlar arkasında ağaç teması olanı yapabiliyorsunuz. Sanırım almadığım için bilmiyorum. Şu boşluklara o görmüştük ki arkasında dağ teması olan onları yapabilirsiniz. Suları zaten biliyorsunuz, su teması olanları. Şuradaki kırmızı olan, yani şunlardan bahsediyorum, şu üçlüden. Bu üçlüye de arkadaşlar ektikten sonra biçtikten sonra burayı bunlara da lav temaları yapıştırabiliriz. Şimdi bakın geldim şuraya. Önce Tilland dedim. Tilland'ı aldım. Şu ortadakini kazıyorum. Şu yandakini kazmıştım da şimdi göstermek için size bir daha yaptım. Bunu kazdıktan sonra arkadaşlar plant'e geldim. Tıklıyorum plant'e. Ha, burada bir tane bitki varmış. Çok pardon. Şuraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi The Juice isimli bitkim geldi, otum. Ve otu kazım işlemine başladı. O animasyon geçebilirsiniz. Şuradaki yalnız şunu görmem lazım. Şimdi bu arada şu iki tanesi size dediğim gibi ve şu benim ürünüm. Bunları daha önce ekmiştim. Gelin sizinle birlikte ektikten sonra ne yapabiliyorsunuz onu da görelim. Harvest işlemi için makasa tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra üstüne geliyorsunuz ve Harvest'a tıklıyoruz. Burası artık hasat edilmiş oluyor. Tekrar buraya ürün yerleştirebilirsiniz. Plant'e tıkladım. Üstüne geldim ve gördüğünüz gibi ürünüm geldi. Tekrardan yerleştirdim. Bu ürünün yetişebilmesi için sulamanız gerekiyor. Water'a tıklıyorum ve üzerine geldim. Sulama işlemi başarıyla gerçekleşti. Şuraya geldim. Şurada size ilk video çekerken bir tane daha yapmıştım. O yüzden orada bir ürünüm daha var. Suyu aldım. O ürünüme geldim suladım. Bunu geldim suladım arkadaşlar. Bu ikisini de sulamış oldum.
Suladığınız ürünlerin üstüne geldiğiniz zaman yaklaşık kaç dakika sonra ürün vereceğini, hasat edebileceğinizi görebilirsiniz. Peş peşe hasat ettiğinizde, yani burası ıslak zeminken tekrar hasat ettiğinizde 54 değil 100'ü falan bulabiliyor. Ama ortalama 55 dakika bunların hasatı. Muhtemelen nadirlik arttıkça hasat artıyor da olabilir, azalıyor da olabilir. Şu ikisinden biri de hasat edilebilecek durumda. Bakalım Harvest kısmına tıkladığımızda. Gerçi niye öyle uğraşıyoruz ki? Bak, tamam buymuş, doğru yapmışız. Şuraya tıkladım, bakın bu da hasat edilebilir kıvamdaymış. Geldim, hop bunu da hasatımızda ettik. Bu da yavaş yavaş böyle kendine geldi, yukarıya çıktı. 1, 2, 3 tane var. Şuraya tekrar geldim. Plant'e tıklıyorum. Bakın 2 tane hasat etmiştim. Tekrar bunları buraya yapıştırabilirim. Yapıştırdık buraya. Diğerini hemen tekrar şöyle plant'e tıkladım. Şunun üstüne geleceğim ama dur bir saniye. Şu arkadaş benim canımı sıkıyor ya. Şuradaki ağaç. Benim de değil. Bunu sanırım harvest edemiyorum. Başka birinin ağacı bu. Evet. O yüzden şöyle yapacağım. Tilland'e geldim. Şuradakini ekelim. Ekme biçme çok daha yıkamıyorum ya. Çok pardon. Üstüne geldim ve diğer ürünü de buraya ektim. Size anlatırken aslında bunu da şuraya ekecektim. Şuraya. Ama öyle konuşma esnasında gitti. Şunları suluyorum şöyle arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar gibi bakın şunlar gibi craftlardan çevirme alabilirsiniz. Şu etrafı çevirip içine de sürekli ben ürün yerleştirirsem. Ve mesela şu ağaç da benim. Bu ağacı etrafına koyarak kendiniz için güzel bir mekan yaratabilirsiniz arkadaşlar. Oluşturabilirsiniz. Toplam 5 ürünüm vardı. 5'ini yerleştirdik. Buraya yapıştırdık. Şöyle geri geliyorum. Yani biraz ne diyebiliriz buna? Mouse'u biraz şey yaptık. Rolledik. Haritanızı arkadaşlar gezebilirsiniz. Haritayı böyle gezebildiğiniz gibi sol alttaki simgeye tıklayarak da map'e tıkladıktan sonra haritanıza bakabilirsiniz. Ama yoğun olan yerlere giderseniz çok kasıyor. Bitkinizi bulmanız zor olabilir. Bitkiyi bulabilmek için bitkinizi diğer bitkilerden ayıran yer sizin bitkinizin etrafı sarı renklidir arkadaşlar. Onlar sizin bitkinizin ve gördüğünüz gibi buradaki ağaçtan sizin ürünlerinizin, ağaçlarınızın olduğunu söyler. Tüm bunlara ek olarak mesela burada bir sulama şeyi de var. Bunu nasıl elde edebiliriz? Yani bu sulamayı nasıl yapabiliriz? Bunun için de arkadaşlar şöyle bir durum var. Sizin buradaki suyunuz sıfır. Önce burada inspect'e tıklayacaksınız. Herhangi birinin burada su kuyusu açtıysa eğer bir arkadaş, herhangi biri olabilir. Yani siz de açmış olabilirsiniz, başka biri de. Burada refill dediğinizde, umarım doğru demişimdir. Buradaki su yeriniz artar arkadaşlar. Şu an artmıyormuş gibi görünebilir. Sayfayı yenilediğinizde buranın da düzeldiğiniz göreceksinizdir diye düşünüyorum. Yenileyelim bakalım. Yeniler yenilemez de sekmenin sesini aç. Sekmenin sesini kıs yapalım.
Garip bir şekilde çünkü böyle ses kendi kendine açılıp kapanıyor orada. Evet. <laughs> Olmadı. Ha, belki bu şeye belli bir seviyenin altına düştükten sonra da olabilir dostlar. Ya da burada da su kalmamış olabilir. Ama dediğim gibi yapacağınız işlem sadece bu. Kendiniz de su kuyusu açabilirsiniz. Ya da buradaki yerleri tıklayabilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra buradaki suyunuz artıyor. Ha, belki 5'in altına indikten sonra tekrardan 10 oluyor. Çünkü şey olmuyor. Yani her tıkladığınızda 1 1 artmıyor. Fullleniyor. Belki o yüzden belli bir seviyenin altına inmesi gerekebilir. Burada suyunuzu dolduracaksınız ki bunları tek tek sulayabilin. Şimdi hatırlarsanız birini harvest ettiğimizde birkaç tane ürün böyle yukarı doğru tırmanmıştı. Tekrar sol alttakine tıkladığınızda envanterinize geldiğinizde bunları görebilirsiniz. Bakın size demiştim ki lav ürünlerini bulmak zor oluyor. Ben böyle böyle kastıktan sonra şuraya gelirim. Kendim için lav blokları oluşturabilirim. Tabii bunları korumak için ve kendime yer belli etmek için arkadaşlar burada fence alabilirim. Fence'leri görmüştünüz zaten. Kendi yerinizi belli ediyorsunuz. Çiziyorsunuz orada. Buz küpleri, su küpleri, lava küp şeyleri, blokları. Bak burada stone'ları görüyorsunuz falan. Hepsini görebilir. Hepsini buradan alabilirsiniz. Bunun haricinde ek olarak kendi çevirdiğiniz yerleri süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada well de var. Yani size dedim ya kendinize su kuyusu açabilirsiniz. Ben mesela 8 tane hatta 12 taneydi burada. 4 tanesini ağaca harcadım. Ağacı da aldıktan sonra arkadaşlar şeklini şemalini kendiniz seçiyorsunuz. Buradaki ağacın bu şekilde olduğuna bakmayın. Bakın ben farklı bir ağaç seçtim. Yani burada ürünleri harvest ederken, harvestlarken işte hasat ederken kazanmış olduklarınızda craft yapabilirsiniz. Bu craftlarınızda işte şeklinizi, yani burayı büyütüp ürünlerinizi sürekli böyle şey yaparak ne diyebilirim, hasat ederek şuradaki seedlerden kazanabilirsiniz. Bu seedlerle arkadaşlar paket açabiliyorsunuz. Paket açımı için de store'a tıklayacaksınız. Şu an tekrar ses dengesiyle oynamamak adına tıklamıyorum ama store'a tıkladığınızda poligon ağını seçtiğinizde seedlerle 10.000 tane seed lazımdı sanırım. Paket açabilirsiniz. Bunun haricinde breed işlemi nasıl yapılıyor göremedim ama bence böyle şey farming oyunlarını sevenler varsa bir tane daha buldum. Onu da oynamaya başlayacağım. Güzel bir oyun gibi duruyor. Zarar şu anlık etmiyorsunuz. Etmeyebilirsiniz yani. Belki bir 10 centlik falan kaybınız olabilir tabii ki. Breed işleminde ne oluyor? Siz denerseniz siz söylersiniz. Ben denersem ben söylerim. Yani breed ettiğinizde başarısız oluyorsa ürünleriniz gidiyor mu gitmiyor mu? Hele gitmiyorsa ürünlerin zaten sıfır sıkıntı. Al sürekli breed et ve sat. Yani bu döngüyü güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Ve haricinde dediğim gibi aldınız, direkt satılığa koydunuz. Burada ürünlerinizi yerleştirin. Seed kazanırsınız. Craft edebilecek yerler kazanırsınız.
Güzel yerler yaparsanız kendinize bu oyun belki geliştiğinde bu tarz oyunlar, bütün oyunlar için söyleyebiliriz. Kendisine değer veren oyunculara her zaman değer vermiştir. Yani görür, yani sizi görür bu oyun, öyle söyleyelim daha net bir şekilde. O yüzden vaktiniz varsa ve 2,5 dolarınızı hiç edebilecekseniz oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yani o hiç etmeyi de sizlere açıkladım. Gözden çıkarın, öyle oynayın. Tekrardan satarsanız tekrar geri gelir yani o 2,5 dolar. Ben beceremeyince arkadaşlar o volkanikleri bugün öğlen gibi satılığa koymuştum. Bakın kaç gün sonra satılıyor. Yani beceremedin, satılığa koydun. Kaç gün sonra tekrar aynı parayı alıyorsun? Onu da sizlere yorumlarda yazarım. Gene sizinki de satıldıysa siz de yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şu şeylerimiz geçsin. Diğer etkinliklerimiz. Burada da şu birit işlemini öğrenelim. İkinci videoya hazır olalım yani. İkinci videoyu çektikten sonra sizlere bir tane de bu bitkilerden birini vermek için çekiliş yapalım. Böyle de bir çekilişlerimizi devam ettirelim. Sizlere zaten videonun başında da söylemiştik. Bu tarz en azından şu an için kanalımız düşük aboneli diye hediyelerimiz de böyle olacak. Kanal büyüdükçe belki yani sponsorlarla vesaireyle hediyelerimiz de artabilir mi? Artabilir. Artmayabilir yani bilemiyoruz ama mümkün mertebe böyle ufak tefek çekilişlerle devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kesinti yapamayacağım. Sadece ses seviyesini yükselteceğim. Arada eğer yanlış bir şey söylediysem de şimdiden kusura bakmayın. Kendinize çok iyi davranın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna ve kanala henüz abone değilseniz de etkinlikleri kaçırmamak için abone olmayı ve zile basmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.